Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün minik kuzucukla oğlumla markete doğru gitmiştik arkadaşlar. Vallahi artık o da nereden buluyorsa değişik lezzetleri buluyor, getiriyor. Anne bak bunu da çekmemiştik diye artık reklamlardan mı izliyorlar ne? Şöyle arkadaşlar. Nestle damak baklava diyor arkadaşlar. Fıstığınız bol olsun diyor. Valla nereden de bulduysa arkadaşlar, bazen insan işte kıyamıyor, alıyor. Fiyatını duyunca tabii biraz e, geri durdum ama hadi dedim canı çektiyse yine alsın. Hem de tadına bakarız. E, bir kere elinde olsa denemiş oluruz diye. on dört liraydı arkadaşlar, Migros marketten aldık. Şu şekilde enerji ve besin öğelerinde merak eden arkadaşlar oluyor. Gösterelim. İçindekiler kısmı da. Ve arkadaşlar şurada da bir yazı, kendimizi Antep fıstığına adadık diye. Ne yazıyormuş orada da? Çikolata ile fıstığın efsanevi aşkı nesiller boyu devam etsin diye on yılı aşkın süredir Tema Vakfı ile birlikte Antep fıstığının sürdürülebilirliğini e, kendimizi adıyoruz. Sürdürülebilir e, tarım uygulamalarıyla proje bahçelerinde Antep fıstığı mahsulünü iki buçuk katına çıkarmayı ve çiftçimizin yüzünü güldürmeyi başardık diyor. Daha fazlası için çalışmaya devam ediyoruz diyor arkadaşlar. Böyle de bir not düşülmüş. Şimdi açalım bakalım paketimizi. Şöyle de güzel janjanlı bir paket. Net altmış gram arkadaşlar. Çikolata ile fıstığın efsanevi aşkı diyor. Vallahi evlat isteyince işte insan arkadaşlar bazen de kıyamıyor. Hadi canımı çekti, nefsimi çekti acaba diye. Alalım bir kere elinde olsa tatsın diye anne baba fedakarlık yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen bir tanesinin tadına bakayım bakalım.
Yerken arkadaşlar çıtır çıtır baklava tadı, sanki baklava yiyormuşsunuz gibi bir lezzetle karşı karşıyasınız diyebilirim. Vallahi tadı da muhteşemmiş arkadaşlar. Keşke fiyat da biraz uygun olsaydı, daha iyi olurdu ama lezzet bence on numara arkadaşlar. İmkan varsa, elinizde varsa arkadaşlar, sizler de fırsat bulursanız, bulunduğunuz yerde bulabilirseniz deneyin derim. Çikolata keyfini arkadaşlar, hele de kahvenin yanında bizim gibi vazgeçilmez ise. Biz beğendik arkadaşlar. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetler denemeyi de seviyoruz. Hoşumuza gidiyor. Siz değerli arkadaşlar, dostlar ile de paylaşarak güzel arkadaşlar, dostlar ediniyor olmamız da tabii ki onur edici oluyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.